Merhaba.
Merhaba. Ahmet yok.
Ya çok özür dilerim, rahatsız ediyorum da dün akşam güneş gözlüğümü burada unutmuşum. Hazır geçiyorken uğrayıp alayım dedim.
Sehpanın üstünde duruyor.
Bilerek unutmuştur. Buraya gelebilmek için bahane yaratıyor.
Ay ne kadar güzel güller bunlar. Bayılırım sarı güllere.
Ah, sarı dedin de aklıma geldi kızım. Sen bizim sarı çocuğu da çok seversin.
Annem Serkan'dan bahsediyor.
Geçen gün buraya geldi kızım. İki lafın biri Başak. Gözleri şöyle güzel, kaşları şöyle güzel, aman huyu şöyle iyi. Yani kafayı sana takmış söyleyeyim.
Ya. Evet, ben şahidim.
Yani Serkan değil de bir başka çocuk olsa diyeceğim ki bunun aklı fikri başka şeydi. Ama Serkan öyle bir çocuk değildir. Efendidir, namusludur, dürüsttür. Allah her genç kıza Serkan gibi bir genci nasip eder inşallah.
Ya ya anneme katılıyorum. Yani Serkan'dan değil de başka birinden bahsediyor olsa abartıyorsun anne diyeceğim.
Ya.
Oh, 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 dur dur. Oh, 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 oh. Uf.
Oh, çok fena sıkışmış bu. Hmm. En iyisi keselim.
Yok olmaz. Ajansa geri götürmem lazım. Üstüme zimmetli bu kostüm benim. Kusura bakma. Dur çıkar şimdi.
Yeşim hayırdır, sen tavşan mı beslemeye başladın?
Hayır. Yoksa maskeli balo falan mı var? Böyle tavşanlar, cadılar falan.
Ben kalkayım artık. Buranın havası değişti. Tavşan sevebilirim ama sürüngenlerden haz etmem.
Ya sizin bu kızla alıp veremediniz nedir kardeşim? Vallahi anlamadım ha.
Biliyorsun abi, eski kan davası işte. Bazı aşklar nefretle başlarmış, bizimki nefretle bitti.
Serkan çok iyi çocuktur.
Ah, çok iyi çocuktur.
Kültürlüdür.
Evet, evet.
Ay sakın yanlış anlama, bak sana bunları anlatıyorum diye aranızı yapmaya çalışıyor falan değilim.
Aa ne münasebet canım.
Aa, yok canım.
Neden yanlış anlayacakmışım?
Bayağı aşık olmuş sana.
Ya.
Serkan mı?
Evet. Böyle şeylerden konuşmayı hiç sevmez. Ama her halinden belli.
Belli belli.
Bunları sana anlattığımızı duysa...
Ay Allah korusun.
Çok kızar, çok kızar.
Ay, ay Allah korusun.
Ufak bir ilgi hissetmiştim ama bu boyutta olduğunun farkında değildim. Aslında hoş çocuk Serkan.
Hoştur benim Serkan'ım. Çok hoştur. Bak etrafına bin tane kız dolaşır. O bir tanesine bile bakmaz. Bakmaz.
Eh, ben bir kahve yapayım.
Hadi bakalım. Ah.
Şu başa tavlamama hiç yardım etmiyorsun be Ahmet.
Oo, ne oldu hızlı çapkın, sert kayaya mı tosladın?
Alakası bile yok. Ben üç gün içinde tavlarım ama işte.
Olmaz öyle şey, olmaz. Başak senin bildiğin kızlardan değil.
Tavlanamayacak kadın yoktur Ahmet. Tavlayamayacak erkek vardır. Aynı senin gibi. Beceriksiz ve evli erkekler. <laughs>
Ben hayatımdan memnunum oğlum. Benim hiçbir şeyde gözüm yok.
Olsa ne olacak? Ramo bile şu tavşan o haliyle senden daha şanslı be. Hiç olmazsa bekar bir tavşan.
Senin icraatların da hep lafta kardeşim. Kıza bir haftadır sarkıyorsun, kız sana yüz vermiyor bile.
Bir haftadır yordum kızı işte. Üç gün içinde kesin tavlarım. Var mısın iddiasına?
Varım. beş yüz lirası. Sana üç gün mühlet.
Tamam. Üç gün.
Ama parayı Ramo'ya vereceğiz. Sonradan cıvıma yok, tamam mı?
Olur olur.
Ramo!
Buyur Ahmet abi.
Gel. Bu civarın en güvenilir tavşanı sen misin? Al şu parayı sakla.
Şunu da al. Ahmet abinle iddiaya girdik. Kazanan üç gün sonra bu paraları vereceksin. Yani bana. <laughs>
Ne, ne iddiası bu ya?
Boş ver, sen sakla. Biz kazandığını sana söyleriz.
İyi.
Bana bak. Sakın paralarla kendine havuç falan alayım deme, tamam mı?
Bence sen hemen evlen bu Serkan'la. Fazla beklersen maazallah biri kapar.
E teyzeciğim daha tanımıyoruz bile birbirimizi.
Kızım evlenince tanırsın işte. Ben benim rahmetliyi evlenmeden önce ya bir kere gördüm ya iki kere gördüm. Vallahi çok mutlu bir beraberliğimiz oldu.
E o zaman öyleymiş tabii.
E yani sen illa da tanışalım diyorsan e söz nişan yaparız canım.
Ay anneciğim baskı yapmasana kızı. Önce bir çıksınlar. Ne sözü ne nişanı.
Vallahi benden söylemesi. Yani böyle bir çocuğu mumla arasan bulamazsın.
Dondurmalar. Ya Yeşim abla ne olur şunu çıkaralım. Bak karizmam yerle bir oldu ya.
Ya ne karizman var ki yerle bir olsun.
İşte bak, tavşan burada. Çok komik kulakları var.
Yeşim abla hadi çıkaralım. Hadi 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 hadi. hadi.
Çıkarmıyoruz Ramo. Bundan sonra müşterilere tavşan kılığında servis yapacaksın.
Tavşan kılığında mı?
Kesinlikle. Baksana müşteriler nasıl geliyor.
Tavşan Bey bakar mısınız? Çocuklar dondurma istiyor.
Başka ne yaptın kızım?
Hiç.
Nasıl hiç? Kocana bir çeşit mi yemek yaptın?
Kaç çeşit yapacaktım?
Ah, rahmetli babacana ben çorbasından tatlısına kadar beş çeşit yemek yapmasam o gün küserdi bana.
Ay anne zaten sabahtan akşama kadar çalışıyorum. Bir de beş çeşit yemek yapamam.
E tamam canım, beş çeşit olmasın ama hiç olmazsa yanına bir pilav yapabilirdin. Yani her işin yarım ipi.
Anne hep eleştiriyorsun, hep eleştiriyorsun. Hiç mi iyi bir yanım yok?
Neyse kızım neyse. Ben çorba yapmıştım. Gideyim getireyim de sıcak sıcak içsin adamcağız bari.
Anne!
Tamam canım. Bugün de artık bir çeşitli idare ediversin. Ne olacak?
Serkan sen iki dakika bekle abicim, ben filmi yukarıdan alıp geliyorum.
Ah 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 gel İpek gel gel kızım gel. Bak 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 şu boya posa bak maşallah maşallah. Tevekkeli değil Başak bu çocuğa tutulmakta haklı.
Bu Başak mı?
Hoş geldin Serkan.
Hadi Ramo, şu çocukları güldür biraz.
Ya Yeşim abla neyim ben Allah aşkına, maymun mu?
Hayır, tavşansın.
Ya ben, ben çıkaracağım bunu, al. Keseceğim, keseceğim.
Aa, hayır, hayır saçmalama.
Keseceğim.
Müşteri seni böyle seviyor. E şöhret olmak istiyordun, oldun işte. Bak herkes seni tanıyor. Hadi bekletme onları. Al şu kuru pastaları götür.
Ya ama...
Ne yani? Şimdi Başak'ın benden hoşlandığını mı söylüyorsun sen Nurdan teyze?
Hoşlanmak ne kelime evladım. Kız sana bayılıyor bayılıyor.
Yok canım. Yani ben hiç öyle bir elektrik alamadım da aksine ters bir akım varmış gibi sanki.
E, kadınlar böyledir evladım. Şimdi sana gelip de ben senin için deli oluyorum diyecek hali yok herhalde. Biraz kendini ağırdan satıyor.
Ne dedi tam olarak? Ben Serkan'a deli oluyorum demedi herhalde.
Tam olarak öyle değil tabii. Annem sana ana fikri söyledi.
Sen bu kızı kaçırma. Kaçırma.
Bence kıza güller yolla.